Selam arkadaşlar, bugün ne yapıyor ne?
Merhaba arkadaşlar. Bugün Aselhüma sizlere bisküvili pasta yapacak.
Bir, bir pasta yap. Evet.
Hadi başlayalım o zaman. Aselhüma, hadi başla bakalım.
Efendim.
Önce
Önce ne yapacağız? Şimdi
önce pudingimizi
dökeceğiz.
tenceremize döküyoruz.
Evet.
Sonra üzerine
Süt döküyoruz.
sütümüzü döküyoruz.
Bu kadar yeter.
Evet.
Şimdi
Şimdi ocağımızı açıyoruz arkadaşlar.
evet.
Ben yardımcı olacağım.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi karıştıracaksın anneciğim bunu yavaş yavaş, birazcık ocağı kısalım.
Yoksa elim yanar.
Heh. Evet arkadaşlar. Aselhüma muhallebiyi karıştırırken pudingi. Biz de bisküvilerimizi açalım. Evet Aselhüma, neler hissediyorsun? Söyle bakalım, anlat. Arkadaşlarına bir şeyler anlat. Arkadaşlar Asel biraz hasta. Birkaç gündür rahatsızdı.
Burnum da akıyor.
Evet, bize de bulaştırdı. Biraz hasta olduk. Şimdi biraz daha iyi.
Bak anne ne güzel karıştırıyor.
Ve bir pasta yapmak istedi. Ben de en kolay bisküvili pastayı seçtim.
Anne karardı.
Pişecek anneciğim. Aselhüma, arkadaşlarına bir tane masal anlatmak ister misin bu arada?
Hayır.
Anlatırsın bence.
Ne anlatayım?
Ne anlatmak istersin?
Üç tane tane hayvan gerek. Üç tane.
Üç tane ayıcık varmış. Onu mu anlatacaksın?
Yok.
Bence onu anlat. Ha, okumuştum ya ben sana. Üç ayı vardı, bir de altın saçlı kız vardı. Hatırladın mı?
Hayır, bence bir tane kuş, bir tane kedi, bir tane de kirpi anlatayım.
İyi tamam, anlat hadi. Bir tane kuş, bir tane kedi, bir tane de kirpi.
Yanıyor.
Tamam, sen anlat.
Bir gün bir tane kedi, bir tane kirpi, bir tane de kuş varmış. Ondan sonra e, ondan sonra birlikte ne güzel ne güzel yürüyorlarmış.
Sesli anlat, duysunlar. Evet.
Ondan sonra da ne yapıyorlarmış anne? Başını söyleyemedim ben. Başını duymadım ki.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyormuş kirpiyle kedi?
Hayır, kirpiyle kedi yoktu orada. Kuş ve kedi vardı. Kuş ve kedi e, ağaca çıkmıştı.
Tamam, kuş. Arkadaşlar bu arada limon. Limon sürekli konuşuyor, bakın. Bakın limona. Limon. Limon ne konuşuyorsun sen orada? Hı? Bak çektiğimi görünce sustu arkadaşlar. Görüyorsunuz limonu. Arkada bıt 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 konuşuyor. Video alınca susuyor.
Hı hı.
Değil mi Aselima?
Ama Limon'la beraber olduğumuz çok izlenmişti. Onun limon, limon bayağı ötmüş değil mi anne?
Evet. Arkadaşlar limonu sevmişler. Aselima arkadaşlara bir şarkı söyler misin?
Tamam. Renklensin geceleri söyleyeyim.
Söyle bakalım. Söyle.
Renklensin gecelerimiz, sevmeyi beceremedik aşkı. Solmasın hiç neşeli yüzün. Gel ateşlere içelim bu aşkın. Ve aşka gülüyor bu yüzün. Ne de ayakta durmaya gücüm yeter. Kimi kızdıysam yok üzün. Hallerimiz tam be tam. Bu koca bilemedim. Bilmiyorum.
<laughs> Tamam, renklensinden devam et.
Renklensinler devam edin.
Renklensin. Evet, devam et.
Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi bir beceremedik aşkı. Soğumasın hiç neşeli yüzün. Gel ateşlere fire içelim bu aşkı. Ve aşka gülüyor bu yüzün.
Bravo, bravo. <laughs> Bravo. Biraz hasta sesi çıkmıyor.
Evet.
<laughs>
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar evet. Pudingimiz pişti. Ben yardımcı oluyorum Aselima'ya.
Hı hı.
Ben şimdi sıcak olduğu için pudingleri ben dökeceğim.
Evet.
Şöyle göstermeye çalışalım.
<laughs>
Evet. Bisküvileri Aselhüma koyacak.
Evet. Biraz daha donunca ben bisküvileri koyacağım.
Koy Aselhüma, bisküvileri koy.
Buraya mı koyacağım? Böyle böyle.
Diz bakalım.
Böyle.
Evet, bisküvileri diz bakalım.
Böyle böyle mi? Aynen böyle.
Böyle böyle.
Nasıl?
Görünmüyorsun.
Evet.
Buraya koyayım mı?
Şöyle şuraya koy.
Koydum yere.
Evet, hadi. Bunu da böyle koy.
Hı. Bunu da böyle
Bunu da böyle dik koy. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Aselma bisküvileri diziyor.
koydum. Baş. Ve nasıl? Başka. Bir de böyle.
Evet, onu da oraya koy.
Ve bunu da son parçayı hmm, son nereye koyuyoruz?
Koy bakalım. Bunu da buraya ortaya koyalım.
Bakın arkadaşlar böyle.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz Aselma'yı. <laughs> Göremiyorsunuz. Biraz yarım görüyorsunuz.
Bakın.
Aselma. Tamam, şu yarım parçaları da böyle kenarlarına sıkıştırabiliriz. Şurada yarım kalan parçalarımızı. O olmaz anneciğim, o biraz büyük geldi. Biraz daha puding koyalım.
<laughs> Bu koydum.
Şimdi tekrar bisküvileri dizelim. Hadi bakalım.
Şurası açık kaldı.
Tamam, oraya gider o. Diz bakalım bisküvileri.
Böyle böyle.
Evet. Evet.
Başka.
Evet, diz bakalım, diz.
Böyle.
Yo, aynı şekil böyle dizebilirsin hepsini.
Tamam.
Evet.
Ve bunu böyle.
Evet arkadaşlar. Evet, aferin sana. Bir de bu tarafa diz.
Buralara.
Buraya da diz. Böyle. Biraz şöyle sıkıştırarak. Diz bakalım, buraya da koy.
Tamam.
Oraya da koy.
Peki böyle.
Evet. Bu parçayı da buraya koyalım.
Bu parçayı da buraya koyalım.
O biraz büyük oldu.
Hemen.
Selma, bunu kıralım.
Kıralım.
Biz küçük bir kap seçmişiz. Fazla yapmak istemedik.
Evet.
Biraz az olsun dedik. O yüzden.
Şimdi bir daha puding dökeceğiz.
Şimdi tekrar muhallebimizi döküyoruz.
Evet.
<laughs>
<laughs> Aselhüma çok mutlu.
Çünkü bunu pişince yiyeceğim ya, tadına baktım o yüzden.
Soğuyunca yiyeceksin, evet.
Evet.
Şimdi tekrar bisküvileri diz bakalım Aselhüma.
Sıcak getiremem.
Dizersin dizersin hadi.
Koydum. Bunu koyayım.
Evet, onu da koy.
Bunu da koydum.
Evet.
Ve bu geldi. Bunu buraya koyamam.
Hadi bakalım.
Bunu buraya koydum. <laughs> Ay.
Hı. Aferin Aselhüma'ya. Evet.
Dört tane.
Aferin. Bu yanlara da diz.
Bu yanlarım böyle.
Yanlara da diz. Evet. Eline dikkat et. <laughs> Böyle.
O da böyle.
Evet. Şuraya bir tane kıralım.
Allah.
Evet. Bak bunu da böyle koyalım.
Anne böylemiş mi? Ne olmuş buna? Neyse ben bunu yiyeyim ya.
Ye.
<laughs>
<laughs> Tatlı mı Aselhüma?
Hı hı.
Bisküvin.
Çok güzel.
Güzel mi? Evet, şimdi bir kat daha dizelim. Son katımızı diziyoruz. En son muhallebimizi bitireceğiz üstüne koyup. Ters koydun ama olsun.
Bir şey olmaz.
Böyle koy. Dik. Heh, tamam koy.
Ters mi koydum?
Koy. Yo, düz koydun. Evet. Aferin. Evet. Bu tarafa koy. Böyle koyalım bunları da. Tamam koy.
Ters koydum.
Ters koydun, olsun. Önemli değil. Kıralım bunları biraz. Tamam. Bunu da kıralım ortadan. Hı. Bunları da koy. Bunu da koy.
Ezan okunuyor.
Evet, ezan okunuyor. Evet arkadaşlar.
Da tamam.
Artık son katımızı da koyduk.
Son katımızı
En son pudingimizi de üstüne döküyoruz.
döküyoruz.
<laughs>
<laughs>
Zaten zaten az kaldı. Değil mi anne?
Evet. Bir tane kaşık alalım. Düzleştirelim. Tamam, hadi sen düzleştir üstünü. Şöyle yay kenarlarına. Evet, bu tarafı da yay. Görüyorsunuz arkadaşlar Aselma'yı.
Birazcık az oldu bu şeyimiz.
Hayır, böyle birazcık yayarsan anneciğim şöyle. Biraz biraz bastıralım şöyle. Dur, şu tarafa doğru alalım. Ortada çok fazla var. Heh. Kenarlara doğru yayalım. Tamam, şöyle.
Evet. Şimdi ne yapacağız? Şimdi böyle böyle gireceğiz değil mi?
Tamam, şimdi üstünü soğutacağız biraz. Üstüne süsleme bir şeyler dökelim. Bekle.
Şimdi ne?
Hindistan cevizi dökebiliriz Aselma.
Ben dökeceğim ama.
Tamam. Hmm.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yiyorum. Ben durdurmamışsın.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Aselma Hindistan cevizi dökecek şimdi üstüne biraz süslemek için. Dök bakalım Asel.
Bu kadar yeter.
Evet arkadaşlar. Bisküvili pastamız hazır.
Hadi.
Yemek isteyen buyursun gelsin, değil mi Asel?
Evet.
Aselma yaptı. Ellerine sağlık. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
görüşürüz.